Ay, ay ben ne yaptım? Peri olduğumu nasıl da ağzımdan kaçırdım?
Kusura bakma Betüş'cüm, geç kaldım ama haberler çok kötü. Aa, aa, ne oldu burada böyle? Periler aşkına bir bu eksikti. Of!
Ne yapacağız Perihan teyze? Suzan'a her şeyi unutturmak için zamanı geri mi alacağız? Yoksa peri olduğumu ağzımdan kaçırmışken artık Suzan'a her şeyi itiraf mı edeyim?
Aman, aman sakın Betüş, sakın. Böyle bir şey yapmaman gerektiğini biliyorsun kızım.
Evet ama her başımız sıkıştığında zamanı geri almaktan nefret ediyorum.
Tamam, tamam. Sen şimdi sakin ol lütfen. Anlıyorum hayatım, olanlar seni üzmüş, kafanı iyice karıştırmış. İstersen bu meseleyi nasıl çözeceğimizi daha sonra düşünelim, olur mu? Çünkü şu anda çözmemiz gereken çok önemli başka bir problemimiz var.
Aa, sahi Perihan teyze, sen Periliçe'nin yanından döndüğünde haberler kötü demiştin. Ne oldu?
Hayatım, Toprak annesinin karnından kaçmış.
Ne? Nasıl? Ne zaman? Niye?
Bugün sihirle kaçmış. Ben artık çok sıkıldım, dışarı çıkmak istiyorum diye tutturmuş. Eda da ona sabırlı olmasını söylemiş, onu ikna etmeye çalışmış.
E, sihirli aynadan baksak?
Oh, bir işe yaramaz ki kızım. Bir faninin içine girdiyse bulamayız ki.
Ay, peki ne olacak şimdi?
Ne olacak, ne olacak? Elimiz kolumuz bağlı. Biz de çıkıp Dudu'yla Eda'yla birlikte onu arayacağız. Kimin içine girdiyse onu oradan bulup çıkaracağız. Yok, başka çaresi yok kızım.
Ya, tamam Perihan teyze, tamam.
Of, yok işte anne yok. Bütün dünyayı dolaştık. Sibirya'ya gittik, Maldivlere gittik. Hatta Japonya'ya bile gittik. Kızımdan bir tek haber yok.
Dur canım, hemen umutsuzluğa kapılma. Dünyada daha gidecek milyon tane yer var.
Ay öyle bir şey cesaret eder mi dersin? Yani ben diyorum ki ya buralardaysa ya içimizden birinin içine girdiyse?
Yok canım, öyle bir şey yapamaz. Hem öyle bir şey olsa haberi anında gelir.
Ay onu bunu bilmiyorum anne de tek bildiğim bir şey var. Yavuz akşam eve dönmeden önce benim bu kızı tekrar yerine koymam lazım. Yoksa Yavuz'a ne hesap veririm?
Ay ne hesap vereceksin canım? Ay sapıtma. Hem kocana söyleyemezsin ki bunu. Deli der senin için.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.